İnternete bilgilerimizin sızdırıldığını veya hangi sayfalarda veri ihlaline karıştığını nasıl öğrenebilirim? Şimdi size bunu kısa bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Şöyle Google'a giriyoruz. Have I been pwned yazıyor. Şöyle en başta çıktı. Şu en baştaki sayfaya giriyoruz. Gördüğünüz gibi haveibeenpwned.com. Şimdi şu e-posta adresimizi yazıyoruz buraya. Şöyle e-posta adresimizi yazıp şurada pwned yazan yere bir defa tıklıyoruz. Şöyle gördüğümüz gibi iki defa veri ihlaline karışmış. Ben bu linki de açıklama kısmında belirteceğim. Şöyle hangi tarihte, ne zaman, hangi sayfada, hangi uygulamada olduğunu burada gösteriyor. Şimdi burada birkaç şey daha göstermek istiyorum size. Şu password kısmında şifrelerimizi test edebiliyoruz burada. Şöyle ben sürekli kullandığım güzel bir şifrem vardı. Birkaç şifrem vardı. Onları deneyeceğim. Önce şunu bir deneyelim. Güvenli mi değil mi diye. Bu güvenli değilmiş. Şöyle tekrar deneyelim. Şimdi bu şifrem gayet kullanılabilir ve güvenilirmiş. Şimdi bir de şurada who is being pwned yazıyor. Şimdi burada birkaç sayfa var. Burada veri ihlaline karıştığını falan görebilirsiniz bu sayfalarda. İzlerken like atıp abone olmayı unutmayalım.